Merhaba arkadaşlar. 2 yılın ardından tekrardan videolara devam ediyoruz. Android'de kaldığımız yerden şimdilik devam edelim. Bu eğitim videomuzda Shared Preferences'lardan bahsedeceğiz. Söyleyemedim. Private Shared Preferences. Preferences. Bu arkadaşlar ne işimize yarıyor? Ufak kayıtlar için kullanabileceğimiz şeyler. Mesela kullanıcı giriş yaptı mı ya da kullanıcının adı neydi tarzında minik minik kayıtlar yapabileceğimiz bir Java kodu öğreneceğiz. Şimdi ilk başta bir bu var. Bir de private shared preferences nokta editor var. Bunu da editor yapıyoruz. İlk başta bir şeyi kaydetmek için hatta bir tane de string tanımlayalım. Private string name yaptım. Name yaptıktan sonra şimdi editor diyorum. Eşittir. Get preferences get shared preferences. Diyoruz ki isim, buraya mod private edit diyoruz. Şimdi kaydettiğimiz isim isminde bir değişken kaydetmişiz. Bunu da alacağız, edit yapacağız. Diyelim ki şöyle editor nokta put string isim ve hatta bunun adını ne yapalım? Kitap yapalım, tamam mı? Kitabın adı var. Değişken ve kitap ismi dedim. Editor nokta apply dedim. Şimdi biz bunu sout yapalım. Sout mesaj kaydedildi. Şimdi biz bunu çalıştıralım. Logcat kısmında emülatörü seçiyorum ve bakalım açıldı. Bakalım sout yazınca çıkmıyor tabi. System.out, bak gördüğün gibi mesaj kaydedildi diye yazar. Şimdi biz bunu nasıl geri çağıracağız? Programda toast olarak mı yapalım yoksa text view olarak mı? Text view olarak çalışalım.
Şöyle text view yapıyorum. With match parent, match parent ID text diyorum. Kapatıyorum. Size diyorum. 30 cp diyorum. Ay, orada bir noktalı virgül yok. Text şöyle bir şey yazsam. Gravity yapalım. Center. Tamam, burada dursun. Ve kapattım bunu tabi. Şu text'i sileyim artık, bu işime yaramayacak. Text kısmına gidiyorum. Şurada bir tane text view tanımlayalım. Private text view text. Şimdi burada binding nokta text view eşittir binding nokta text desem olur mu? Olmuyormuş. O zaman ne yapalım? Eşittir text view find view by id. Güzel. Şimdi bunu kaydetme yöntemini öğrendik. Şurada bunu gizledim. Bir daha çağıracağız şimdi. Bu sefer editörle değil de şunla çağıracağım. Preferences eşittir shared preferences shared preferences kitap mod private dedim. Şimdi bir tane string paylaşmıştık. Hemen bir geldi mi gelmedi mi bir kontrol edelim. Get yok, preferences nokta get string diyorum. Buraya isim dedik. İsim. Şu an ismi çağırıyoruz. Bak burada ne diyecek bize? String def value, yani default value. Yani der ki eğer ki bu isim boş ise biz ekrana ne yazdıralım abicim benim diyor. Biz diyoruz ki elma, tamam mı? Ve ben bunu sout çekilen mesaj eşittir artı name desem, şu alttakini silsem ve çalıştırsam programı, bakın şimdi program çalışacak. Gördünüz mü? Çekilen mesaj kitap ismi, yani şu geldi. Peki kitap içinde x değişkeninde hiç bir şey kaydettik mi?
Kaydetmedik. O yüzden ne gelmesi lazım? Elma gelmesi lazım. Yani bu veri tabanı diyebilirsin. Burası da işte sütunlar diyebilirsin. Kısa kısa kaydedeceğimiz şeyler. Ama biz şu an kitap veri tabanı diye adlandırırsak bu kitap veri tabanı içinde isim sütununda bir kayıt var mı? Daha önce bir şey kaydetmiş miyim? Evet, kaydetmişim. Çalıştırıyorum şimdi. Kaydetmişsem o zaman bu kitap ismi diye bir şey buradan gelecek. Hemen şöyle bir şey yapalım. Kitap ismi diyelim. Sapiens diye aynı şekilde üzerine kaydedip ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Gördünüz mü? Artık bu mesajın adı Sapiens oldu. Hatta şurayı hop bir daha silelim. Biz şöyle çalıştırdığımızda artık kitap içindeki isim sütununda bulunan değişkenimiz neymiş? Ne diye kaydedilmiş? Sapiens olarak kaydedilmiş. İsim 2 diye bir şey var mı? Bakalım. Elma gelmesi lazım. Gördüğünüz gibi elma geldi arkadaşlar. Güzel. Şimdi yine şöyle bir şey yaparsak. Bunu aldım getirdim buraya. Bu sefer öğrenci olsun. Öğrenci, öğrenci. Au, yanlış yaptım. Öğrencimizin bir adı var. Burada birden fazla ekleyebiliyorsun. Bir de soyadı var. Tamam mı? Mesela Ertan Çakır diye bir şeyi biz kaydettik. Tamam mı? Şuralara ihtiyacım yok. Hemen kaydettiğimiz şeyi bir kaydolsun hemen. Hop, program açıldığı gibi kaydoldu bunlar arkadaşlar. Şimdi ben bu ismi alacağım. Kaydettik değil mi? Şimdi bu ismi ve soy ismi alıp şuradaki text view'ime ekleyeceğim. İlk başta nereden çekiyoruz? Öğrenciden çekiyoruz. Değişken adımız ne? Bu. Eğer değişken adı mesela öğrenci içindeki adın sütununda bir boşluk varsa adı Ahmet olsun.
Name diye tanımlamıştık ya. Bir de surname tanımlayalım. Surname tanımladık. Surname eşittir diyorum. İki tane çekeceğiz şimdi gördüğünüz gibi. Preferences nokta get string adı ve soyadı var, değil mi? Soyadı da boş olsun, tamam mı? Uydurdum şu an. Bunu bu sefer sout'la aşağı yazmak yerine text view ekleyeceğiz. Text nokta set text. Diyorum ki name artı bir boşluk bırakıyoruz artı surname. Bakalım daha önce kaydettiğim Ertan Çakır ekrana yazılacak mı? Çok merak ediyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi ben burayı sildim. Hatta yok, burayı silemem. Şurayı silemem. Şurayı sildim. Kalsın, zaten burası okumuyor. Şimdi burada bir kayıt söz konusu mu? Değil. Ama ben uygulamayı gelip açtığımda, nerede? Eğitim uygulamamı açtığımda gördüğünüz gibi, hatta kapatayım komple. Bir daha eğitim uygulamamı açtığımda her seferinde bu isim kayıtlı olarak gelecektir arkadaşlar. İsterseniz bir tane de input'lu çalışalım. Tabii öncelikle şuradan bir linear layout yapalım. Ups, sileceğim bunu. Linear layout, match parent, match parent, orientation vertical, hop dedim. Bir tane edit text ve buton tanımlayacağım. Edit text, width, match parent, match parent değil, wrap content oldu. Bu hint ekleyeceğiz buraya. İsim giriniz dedik, tamam mı? Ve ID de edit text olsun ve kapattım ve geldim buraya bir buton tanımladım. Width dedim. Wrap content, wrap content ve geldim buraya dedim ki text dedim, kaydet dedim, ID dedim, ups, buton dedim. Buton, tamam mı? Yine buranın gravity'sini center yapacağız. Center yaptım. Bu sefer bu en üstte olsun ve burada width wrap content olsun ve margin bottom'da 20 px olsun ki şöyle bir şeyler yazdığımızda arada bir boşluk olsun, değil mi? Şimdi Neydi bu? Edit text ve buton. Hemen tanımlayalım. Private edit text, oops, text, edit text, private buton, buton. Tek T ile yaptık biz ama. Değil mi? Tek yok. Biz de çift T ile yapmışız ya. Çift T ile yaptık. Hemen tanımlayalım. Buton, oops, buton eşittir. Bu bir butondur. Find view by ID buton tanımladım. Sonra edit text eşittir. Edit oops, edit text find view by ID dedim ve edit text dedim arkadaşlar. Ama şurada bir saçmalamışız. Tamam. Şimdi ben buton nokta set on click listener demek ne demek? Butonu tıkladığımda eğer edit text get text to string equal ignore case boşsa, yani ben butonu tıkladığımda henüz hiçbir şey yazmamışsan edit text nokta set error lütfen isim giriniz. Ne demek bu? Çalıştıralım hemen bir görelim. Programımız çalışıyor mu? Diyorum ki ben butonu tıkladığımda bana böyle bir uyarı versin. Lütfen isim giriniz diyor. Okey. Eğer ki durum böyle değilse, yani durum böyle değilse ne demek? Adam oraya bir şeyler yazmış artık demek. O zaman ne yapıyorum? Editör nokta get shared editor eşittir yapalım. Eşittir eşittir get shared preferences diyeyim. Buraya telefon diyelim. Tamam mı? Telefon mod private dedim ve edit diyorum ve diyorum ki editor nokta put string diyorum. Model. Şimdi buraya modelin içine biz bir şeyler yazıyorduk, yani bunları kendimiz yazdık ya. Bu sefer kim girecek bu veriyi arkadaşlar? Bu sefer edit text'ten alacağız ya. O zaman diyoruz ki edit text'ten aldığın text'i string'e çevir ve kaydet. Sonra dedim ki editor nokta apply dedim. Ondan sonra ne diyeceğim? Hatta program başlayınca şöyle bir şey yapsın.
Burayı aldım. Program başlayınca bu telefonun modelini nerede? Telefon, telefon, model var değil mi? Model var. Hop. Surname diye bir şey kullanmıyorum artık. Bu telefonun modelini, model henüz girilmedi. Default value, tamam mı? Şimdi biz böyle bir şey yaptık. Eğer ki boşsa, model boşsa diyecek ki model henüz girilmedi ve text'te kaydolacak. Ondan sonra ben bunu girdikten sonra şuradaki text'i aynı zamanda alacağım. Buraya gireceğim. Bir de ne yapalım? Bak şimdi eğer ki böyle bir şey yaparsak program saçma gözükecektir. Profesyonel bir şey yapmak istiyorsak nerede bu? Şurada. Ha. Bak henüz model girilmemiş. O zaman diyorum ki iPhone. Tamam mı? Kapattım bunu. Kaydet dedim. iPhone. Gördünüz mü? iPhone kaydedildi. Şimdi çıktım programdan tamamen. Çıktım. Geldiğimde iPhone gözükecektir. Yani saçmalık dediğim şey şu. Samsung yazdım mesela. G var değil mi? <laughs> Kaydettim. Gördüğünüz gibi geldi. Bu ama bu hala burada duruyor. Bu büyük bir saçmalık. O zaman ne yapalım? Edit text'imizi biz niye temizlemiyoruz ki? Edit text nokta set text temizle abi. Hop geri gel abi. Çalış abi. Ha. Şimdi diyorum ki <laughs> Xiaomi'de yazabilsem tabii. Başka telefon markası ne var la? Arçelik var mı? Yok be. Samsung, iPhone. Başka telefon markası bilmiyorum ya. Ah, Redmi olsun ya. Xiaomi Redmi, tamam mı? Şimdi bunu kaydettiğimde artık burası temizleniyor. Ve bu da ya bu yazdığım model de ne oluyor? Telefonun kısa belleğine kaydedilmiş oluyor. Peki bu bilgiden nasıl kurtulurum? Bu bilgiden şöyle kurtulabiliriz. Uygulama bilgisi. Ondan sonra depolama alanı ve ön bellek. Depolama alanını temizle. Depolama alanını temizledikten sonra gittiğimizde açtığımızda ne diyecek? Model henüz girilmedi diyecek. İzleyin. Model Ahmet Boş. Bu nereden çıktı? Tekrardan çalışmamız lazım. Çalıştırmamız lazım.
Gördüğünüz gibi ne der? Model henüz girilmedi arkadaşlar. Biz buraya tekrar iPhone yazdığımızda, kaydet dediğimizde iPhone yazımız kaydolmuş oldu. Bu eğitimimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşürüz.